Tıp bayramı, telefon rehberinde kayıtlı ya da tanıdığın doktorlara mesajlar atacaksın ya da arayıp bayramlarını kutlayacaksın. Peki biz neyi kutluyoruz, sen neyi kutluyorsun? Farkında mısın, biliyor musun? Hadi gel anlatayım. bin yedi yüzlü yılların sonuydu. Avrupa'da ve dünyada modern tıp buluş üzerine buluş yapıyordu. Osmanlı'da ise her şeyde olduğu gibi medrese tıbbı çok geride kalmış ve köhnemişti. Sarayın hekimbaşısı Mustafa Behçet Efendi henüz daha yirmi bir yaşındaydı ve Padişah üçüncü Selim'e artık Osmanlı'da da modern bir tıp okulu olması gerektiğini, askeriyede ve sivilde sahte hekimler yüzünden insanların patır patır öldüğünü söyledi. üçüncü Selim çok mantıklı buldu ve modern bir tıp okulu kurmak istedi. Ne oldu biliyor musun? Tırnak içerisinde ulema ve Şeyhülislam fetva verdi. Anatominin yani insan bedeni üzerinde eğitim almanın haram olduğunu söyledi. Ermeni ve Rumlara modern tıp izni verdi ama Müslüman Türk, Türk çocuklarına haram etti. Üçüncü Selim bunu başaramadı. Mustafa Behçet Efendi yılmadı. otuz iki yıl mücadele etti. Gavur dedikleri kılık kıyafetten askeriyeye, askeriyeden tıbbiyeye, köhnemiş her şeyi değiştiren Sultan ikinci Mahmut'u ikna etmeyi başardı. on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedide İstanbul'da ilk modern tıp okulu kuruldu. Ve bu okul sivil ve askeri olarak sonra üniversiteye devredildi. Yıllar sonra İstanbul işgal edildi. İstanbul'un işgaliyle birlikte üniversite ve tıp fakültesi de işgal altındaydı. Vatansever tıbbiyeli gençler işgali protesto etmek istiyorlar. Ancak ne Osmanlı yetkililerinden ne de İngilizlerden izin alamıyorlardı. O sırada tıbbiyeli bir gencin aklına daha yani bir fikir geldi. on dört Mart'ı yani mektebin kuruluşunu bahane ederek bir kutlama için izin alacaklardı ve başardılar. on dört Mart günü geldiğinde yüksek sesle İngiliz işgalini protesto ettiler. Protesto ettiler. Protesto çok ses getirmişti. İstanbul'da pısırık duran, sesini çıkarmaktan korkan pek çok Türk'ü de yüreklendirmişti. Ve bu genç birkaç yıl sonra arkadaşlarını temsilen Sivas Kongresi'ne giden ve orada Mustafa Kemal'in yüzüne manda fikrini savunan sen bile olsan seni de lanetleriz diyebilen yürekli vatansever genç Tıbbiyeli Hikmet'ti. Hikmet Boran'dı. Yıllar sonra bu işgali protesto ettiğimiz gün olan on dört Mart Türkiye'de tıp bayramı olarak kutlanmaya başlandı. İşte tıp bayramının bana göre iki anlamı var. Birincisi Müslüman Türk çocuklarına modern eğitimi, modern tıbbı haram eden gerici ve yobazlara karşı zaferimizin, ayrıca cebren ve hile ile vatanımızı istila eden arsız, yüzsüz emperyalizme karşı direnişimizin ve ulusu yüreklendirişimizin yıl dönümüdür on dört Mart Tıp Bayramı. Bizim önlüğümüz kadar beyaz, önlüğümüz kadar lekesiz, önlüğümüz kadar onurlu tarihimizi andığımız gündür Tıp Bayramı. Çanakkale Harbi'nde, Kurtuluş Savaşı'nda, Veremle Savaş'ta, Sıtmayla Savaş'ta ve son yıllarda görevlerini ifa ederken sözüm ona hasta ve hasta yakınları tarafından bıçaklanarak, kurşunlanarak yaşamlarını kaybeden şehit olan tüm meslektaşlarımı rahmetle anıyorum. Şimdi herkesin tıp bayramı kutlu olsun.